Bari atış alanına gitseydik ya. Burada böyle oturuyoruz.
Oğlum bak bir rahat dur. Bir rahat ver. Bir nefes al ya.
Ne oldu ya?
Yasin.
Kardeşim.
Oğlum sen ne yapıyorsun burada?
Ee, vazife buraya getirdi. Ne yapalım?
Keşanlı. Bak bu Yasin kardeşim sayılır.
Nereden kardeşin?
Beraber büyüdük.
İstihbarattandır kendisi. Karda yürür izini bulamazsın. Ee, sen ne yapıyorsun burada?
Sizin şu geçen hafta yakaladığınız simsar yok mu? Onun sorgusuna girdim Ankara'da. Adam bayağı güzel öttü. Ben de Erdem Yarbay'la görüşmeye geldim.
Hadi be.
Hadi gel sen de, işimiz var.
Memnun oldum kardeşim. Hani bize de böyle operasyonel bir şeyler çıkarsa... Bak bir haftadır tıktılar bizi buraya, delirmek üzereyim. Bak vallahi delirmek üzereyiz ya.
Abi onu sen şey yapma. Biraz deli. Yani birazcık değil, full deli, full artı full deli. Türkiye'de tek gibi bir şey.
Gel gel.
Emredin komutanım.
Seninle bir işimiz var.
Ne işimiz var komutanım?
Gizli bir operasyon. Ama kimseye söylemeyeceksin.
Başımız belaya girmeyecek değil mi?
Çeneni kapatırsan girmez.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, bebek bezini ne yapacağız ya?
Şşş! Soru sormak yok. Ne diyorsam onu alacaksın.
Emredersiniz komutanım.
Bak bakayım konserve ton balıkları nerede? Salam sucuk da alalım.
Oo komutanım, yarın ziyafet var galiba. Bir sucuklu yumurta patlatır mıyız?
Tabii tabii. Şimdi patlatacağım sana. Bak peynirler nerede?
Şu tarafta komutanım.
Al iki kilo da ondan.
Tamam, tamam. Buradan tabura mı gidiyoruz komutanım?
Yok oğlum ne taburu ya, daha işimiz bitmedi. Çevir şuradan bir taksi maksi.
Emredersiniz komutanım.
Şşş. Ayrıca dışarıda bana komutanım deme. Abi filan de. Ne bileyim yakışıklı abim de.
Tamam komutanım. Ağız alışkanlığı komutanım.
Hasbinallah. Sonra sen sinirli adamsın diyorlar. Yürü hadi yürü, yürü.
Pardon komutanım. Abi, nereye geldik biz ya?
Tamam oğlum bekle iki dakika. Gel. Koy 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 koy.
Ne yapıyorsunuz orada? Bunlar ne böyle?
Bunlar senin anacığım. Biz, biz oğlunun arkadaşlarıyız.
Tanır mıydınız oğlumu?
Yok, şahsen değil ama bütün şehitler kardeştir anacığım. Biz de senin evladınız.
Gel, gel oğlum. Gel oğlum, gel. Gel.
Anacığım zahmet etmeseydin ya.
Oğlumun arkadaşları gelmiş, zahmet olur mu? Nasıl şehit oldu söylemediler. Bir şeyler dediler ama anlamadım hiç.
Elbap'taydı. Uzaktan içi bomba dolu kamyonun geldiğini gördü. Kamyon bütün karakolu havaya uçuracaktı. Halil anladı. Silahını kaptığı gibi siperden fırladı. İçinden dedi ki, arkadaşlarım ölmesin. Kimseye bir şey olmasın dedi. Şarjörü boşalttı kamyonun üstüne. Boşalttı kamyonun üstüne. Kamyondaki şoför panikledi. Karakola girmeden patlattı bombayı. Kimseye bir şey olmadı. Halil şehit oldu. Ben orada değildim ama yirmi yedi kere dinledim bu hikayeyi. yirmi yedi farklı adamdan dinledim. Öldüğünde yüzündeki tebessüme kadar biliyorum anacığım oğlunun hikayesini. Darısı bizim başımıza inşallah.
Amin.
Bütün şehitler kardeştir anacığım. Biz de senin evladınız. Seni de üzdüysek affet anacığım.
Hadi biz artık müsaade isteyelim. Sağlıcakla kal anacığım.
Oğlum bunları alın. Biri görür devlet şehit analarına bakmıyor der. Bizim maaşımız var, bize yetiyor. Bir ihtiyacı olana verin yavrum.
Kalsaydı anacığım.
Oğlumun ruhu incilmesin. Şimdi bize kızıyordur. Maaşını alıyoruz.
Ulan biz ne güzel bir milletiz be. Böyle analar oldukça var ya, biz onların sülalesini... Neyse, hakkını helal et anacığım.
Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun yavrum. Helal.
Abi, şimdi bunları ne yapacağız?
Gel gel. Bunların nasibiymiş. Çaylak, sana bir sır vereyim mi lan?
Ver abi.
Ulan bu kardeşin daha maaşının tek kuruşuna dokunmamıştır. Hepsi şehit ailelerine gitti Allah'a bin şükür. Nerede bir şehit ailesi var bulacağız. Onlara bakmak bizim boynumuzun borcu. Bu ülke onların dualarıyla ayakta. Başka bir şeyle değil.
Ya abi, ben bütün maaşı anama gönderiyorum ya.
Tamam oğlum. Sen de öyle yapmak zorunda değilsin.
Abi, ben de sana bir sır vereyim mi be?
Söyle.
Böyle dışarıdan psikopat, manyak, deli filansın ama içeriden içeriden yufka bir yüreğim var be.
Lan bir yürü git be.
Abi bir sarılayım mı be?
Sarıl lan.
Bu gece güzel uyuyun. Yarın sıkı eğitim var.
Ciğerimizi sökün komutanım. Böyle ateş çemberlerinin içinden atlat bizi.
Yok ya. Klinik vaka bu.
Biraz adrenalin eksikliğimiz var bizim.
Adrenalin.
Biz ne dedik? Allah Allah.
On iki! On üç! On dört! Gel devam. Yat peki. Bir, iki, üç.
Komutanım, ben sizi bir film artistine benzetiyorum. Tıpkısının aynısınız vallahi.
İnşallah düzgün biridir aşık. Yakma kendini durup dururken şimdi.
Düzgün adam, düzgün. Ama adı neydi ya?
Yerli mi yabancı mı?
Yabancı.
Kaç kelime?
Ya dur oğlum kafamı karıştırma. Neydi adı ya? Heh, hatırladım. Brad Pitt.
Hadi yırttın.
Ya bırak elin gavurunu. Komutanım benzemez ona. Hem askerliğini de yapmamıştır.
Aynen öyle. Anca filmlerde tank tüfek peşinde. İşi gücü dümen komutanım ya.
Brad Pitt'i bile gömdünüz de helal olsun size. Devam.
Komutanım bence aynı Ekrem Bora'nın gençliği.
Hadi kalk, devam.
Komutanım.
Dikkat!
Kolay gelsin. Sağ ol. Yeni tim komutan yardımcın Zafer Yaman.
Üsteğmen Zafer Yaman.
Hoş geldin.
Sağ ol.
Hemen üzerini değiştir, katıl bize.
Emredersiniz komutanım.
Öyle bir şey yok ya.
Anam anam. Her yerim ağrıyor, her yerim.
Üsteğmenim de biyonik adam çıktı ha. Komutanımda kas yok. Direkt hidrolik sistem.
İyidir iyi.
Ne işin var senin burada?
Düğün için geldim.
Düğüne sen de mi geliyorsun?
Şey, özel olarak rica etmişler. Erdem Bey söyledi, beni de yanlarında istemişler. Hem geline yardım ederim. Yani kına falan severim ben öyle şeyleri.
Tamam. Bir iki saate çıkarız.
Yani tamam. Ya ben dün söylediğim için senden özür dilerim.
Önemli değil.
Fethi.
Ha?
Bu kız kim?
Doktor hanım.
Yavuz Üsteğmenimle ne iş peki?
Bir şey yok ya. Adamın gözünü kız görecek halim var abi. Sevdiğinin kırkı çıkmadı daha.
O da doğru. Yalnız kızın bakışları üsteğmenime bir değişik ha.
Ee, biz boşuna demedik Brad Pitt diye.
Efendim.
Alo komutanım. İyisiniz değil mi?
Çok geç kaldık Hafız. Düğünü kana buladılar. Bir sürü ölü var, sızmışlar düğüne.
Allah'ım nasıl ya?
Komutanım siz, siz iyi misiniz?
Biz iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Bahar Hanım yaralı. Çok ölü var Hafız. Çok kötü durum.
Gelelim mi komutanım? Düşelim köpeklerin peşine.
Yok, kalın orada, kalın. Yapacak bir şey yok şu an. Hadi kapatıyorum.
Abi biz niye gitmedik ya? Biz niye gitmedik abi?
Ne yapalım oğlum? Gelmeyin dedi komutanım. Ne işimiz vardı düğünde?
Olsun abi, dinlemeyecektik. Bizim yerimiz komutanımızın yanı. İster düğüne gitsin ister cenazeye. Bir asker komutanının yanında olur. Amına kodumun çocukları. Güçleri sivilleri yetiyor, masumları yetiyor.
Tamam kardeşim, sen de bir sakin ya.
Neye sakin olacağım ya? Neye sakin olacağım? Tıktınız lan bizi buraya.
Ben mi tıktım lan, saçma sapan konuşma.
Ee, yeter be! Bir sakin olun. Oturun yerinize. Otur. Zaten acımız büyük.
Allah'ım sen bu hainlere hesap sormayı nasip et bize.
Amin. Amin Rabbim amin.
Hiçbir zaman Türkiye ne bu terör örgütlerine ne de bu terör örgütlerinin arkasında saklanmış ve terörü Türkiye'ye karşı bir manevra gibi kullanan küresel iradelere diz çökmeyecektir. Mücadelesini sonuna kadar devam ettirecektir. Çünkü Türkiye özellikle bu dördüncü kuşak, dördüncü nesil savaş diye ifade edilen E, asimetrik savaş döneminde çok...
Hoş geldiniz. Eyvallah. Hayırdır, ne bu hal?
Canımız sıkkın.
Bana bakın, bir daha sizin böyle başınızın öne eğildiğini görürsem geldiğiniz gibi geri gidersiniz. Ah vah çekmek bizim işimiz değil. Kalk! Ben burada kararlılık göreceğim. Ben burada mücadele göreceğim. Ben burada zafer göreceğim. O katilleri böyle televizyonda izleyip ağlaşarak mı yakalayacağız ha?
İşte bu komutanım. İşte bu. Bize bunlarla gelin komutanım.
O masumların kanı yerde kalmayacak. Merminin ya da adaletin önünde hesap verecekler. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı komutanım. On dakika sonra harekat merkezinde ol.
Tamam komutanım.
Adaletin önüne çıkaracağız demeyeydi iyiydi ya.
İster adaletin önüne çıksınlar, ister dört kolluya binsinler. Beni ırgalamaz. Yeter ki hesap versinler.
Her türlü verecekler kardeşim.
Verecekler. Verecekler.
Hesap sormak bizim işimiz Karabatak. Burnuma barut kokuları gelmeye başladı bile.
Beyler, biz bu mücadeleyi Allah rızası için yapıyoruz. Kendi nefsimizi ayrı tutalım. Sonra üzülürsünüz.
Abi.
Eyvallah.
Abi, ne okuyorsun? Kitap. Hemingway.
Silahlara veda. Lan böyle kitap adı mı olur ya?
Neyini beğenmedin?
Adını beğenmedi galiba.
İşte ben bu yüzden kitap okumuyorum. Adamın aklını karıştırıyor aga. Bir keresinde bir adam tanımıştım. Çok kitap okuyan. Adam kendini astı ya lan. O yüzden ben asla okumam. Temiz.
Oğlum, hiç kitap okumuyorsan Allah'ın kitabını oku.
Ah, al sana cevap.
Onu okuyoruz elhamdülillah.
Ne hoş.
Uzman Çavuş Feyzullah.
Komutanım, Fethi Üst Çavuşuma bir telefon var.
Fethi abi sana.
Üst Çavuş Fethi. Arayan kim?
Eylem Mersiye diye biri komutanım.
Eylem Mersiye mi?
Evet komutanım.
Tamam, irtibatlayın.
Selam, Eylem ben.
Oldu, iyi geceler.
Dur da kapama ya.
Ne istiyorsun?
Üf, konuşmamız lazım. Düğünde olanlar hakkında.
Konuşacak bir şey yok. Şerefsizin biri masumları öldürmüş.
Vallahi ben bazı görüntüler izledim. Durum pek öyle değil gibi.
Nasıl yani? Ne görüntüsü?
Düğünden işte.
Haberleri izle. Resmi açıklama yapıldı. Her şey söylendi zaten. Ben konuşamam. Ayrıca sen buranın telefonuna nereden ulaştın ya?
Yavuz'dan aldım.
Hadi iyi geceler, hadi, hadi.
Hayırdır?
Ya bir gazeteci kız dadandı. Değişik de bir tip.
Eylem Mersiye. Marsilya doğumluymuş. Gazeteci evet. Baba Fransız, annesi Türk. Abi güzel de kızmış.
Vay vay vay. Kara kara gözler. Ulan bizim avcıya bak. Kuşu kanadından vurmuş vallahi.
Hadi ya.
Bakayım.
Bak abi.
Oo güzel. Allah sahibine bağışlasın.
Ver şunu ya. Yok ya, o kadar da değil. Burada iyi çıkmış.
Havalı da bir şeye benziyor ama.
Oğlum gebertirim seni ha. Sen komutanla dalga geçmeye utanmıyor musun lan?
Ne dalgası abi ya? Mis gibi kız işte.
Sen telefondan kıza mı yürüyorsun lan?
Aşk olsun abi. Ben komutanımın sevgilisine yürüyecek adam mıyım?
Lan ne sevgilisi, delirtme beni Allah Allah! Ya bu da bizde kafa buluyor ha.
Şşş, yakışır yakışır. Hafız baba da size bir nikah çakar. İki de şahit. Oh!
Ben karışmam o işlere.
İki de çocuk. Bir erkek biri kız. Yakışır komutanıma be.
Erkeğin adını da Mücahit koyarız yalan.
E yuh artık ya, yuh vallahi yuh ya. Yemin ediyorum korkulur sizden ya. Oha ya.
Hayırlısı.
Seni...
Lan amma sinirlendi. Mücahit dedim diye mi acaba?